Merkez dinlemede.
Seviyorum merkez. Seviyorum diyorum, anladın mı? Seviyorum merkez.
Anlaşılmadı tamam.
Lan birinizi anlayın be. Seviyorum merkez, seviyorum, anladın mı? Seviyorum.
Gereksiz anons yapmayalım. Kodun ne senin?
Kodu. Kodu söyleyeyim ben. Kodu söyleyeyim kodu. Kodu. Hayatımın kodu. Hayatımın kodu.
Bir kalp emanet ettim, ellerinde öldü. Yalnızlığın dostuyum ben, göz altlarım sönük. Sevmiyor seni işte, diyorlar ki kör müsün? Baktığım her yerde seni gördüğümden körüm. İçmeden sarhoş olmak nedir bilir misin sen? Şuurumu katledip gitti o denli sarhoşum ben. Nacizane bir parçam, acizane bir halde. Sevmediğini bilip sevmek istediğimden benim onca acım. El kadar bir kalbe sığdı, topladım ve sundum. Defalarca kırıldı, düşündükçe öldürüyor tarifsiz bu sızı. Bana olan bu soğukluğu hangi kalpte ısıttın? Gözlerimde dans ediyor düşüncemin seli. Çabam unutmaktı seni, unuttuğum benim. Bilmiyorum bu canda hangimiz daha fazlayız. Sanki benliğim düşüyor düşündükçe seni. Yani senden ibaret düşüncemin %100'ü. Düşünsem de sonuç yok ki, her hücremde ayrı hüzün. Yaşam senden ibaret, ben hayata küsüm. Besliyorum yokluğunu gözlerimden aşkı süzüp. Aşk beyaz bir örtü, sen benim kefen bezim. Yattığım bu yatak sanki bir mezar gibi. Beynim haliyle yer verdi olumsuz düşünceye. Olumlu bir şekilde sen düşün ruh halimi.